Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün, yani bu önemli bir yeni aydı. Zaten enerji olarak yepyeni bir enerji ve durumdayız. Hani bir gemiden bahsediyorum 2 aydır. Gemiye binenler bile var. Bazılarımız biraz daha geç, işleri bitiremedik çünkü. O yüzden iki grup yaptım, yeterli. Üçe bölmeye gerek yok, parçalamaya. İki grup, yani hayatınızda şu anda gerçekte olan ne? Sizin gördüğünüz, algıladığınız, algılamadığınızın bir anlamı yok çünkü. Şu anda hayatınızda ne oluyor ve hızla nereye evrilip devriliyor? Şimdi ilk grup için ister desteğe göre benim çok favori iki orijinal boy destem. Ben de biliyorsunuz kocaman desteler var. Bugün bunları seçtim. Şöyle bir kedili destem ve İspanya, Barcelona. Yani İspanya mı sizi çekerdi? Bu da pembe deste ve meşhur üzüm bağları ve sanatıyla İtalya. Yani ister desteğe bakın, isterseniz hangi ülkede olmak isterdiniz şu anda? İtalya, Barcelona, İtalya, Barcelona, İspanya, İtalya. Kalbinizi bir yere odaklayın ve ilk kedili deste İspanya'yı seçenler için bir tane ana başlık aldım. Hayatınızda ne oluyor? Neyi anlamalısınız? Şu anda farkındalık nereden olmalı? Bu da bir müneccim destesidir. Bu desteği o kadar çok soran oluyor ki bir yıldır. Ah ah. Yani satılmıyor, bulunamıyor. Türkiye'yi demiyorum. Yurt dışında bile kolay bulunacak bir deste değil. O yüzden de onlara saygımı göstermek için enerji anlamında çok nadir kullanıyorum. İki gruba da birer, bu Amerika'nın müneccimi diyelim. Batı'nın. Şimdi ilk grubu seçenler. Bakalım müneccim kartınızı bir açayım. <clears throat> Bir sanat eseri gibi işlenmiş. Ben size bu kartı göstereyim de anlatacağım. Beraber okuyalım sembollerini. Şimdi ilk grubu seçenler, hayatınızda ne oluyor, neyi anlamalısınız? Kel tacı 10, hani büyük bir açılım yapacağım. Biraz da kiperle özel bir açılım yapacağım. İyi dinleyin. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın ki bana da moral olsun, yapma hevesim olsun. İlk grup Barcelona'yı, İspanya'yı seçenler. Bakalım hayatınızda anda ne oluyor ve ne tarafa gidiyor?
Bu arada yarın gece TikTok'ta canlı yayında olacağız. Gece 12'den sonra biz çok eğleniyoruz. İsteyenler gelebilir. Ben bir açayım kartlarınızı göreyim. <clears throat> Güzel, güzel, şöyle güzel. Şimdi dinleyince neresi güzel demeyin de yani net. Kartlar çok net. Hiç öyle evirip çevirip geveleyecek bir şey yok. Ha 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 ha. Şimdi nereden başlayalım? Müneccim'den başlayalım. 5. boyut destesi. Rüyaları aldığımız boyut diyelim biz ona. Şimdi şöyle bir kart var. <coughs> Kartlarda her zaman saat, ilahi zaman, Allah'ın zamanını gösterir. Burada benim ilk dikkatimi çeken çok beklemiş, artık beklemekten bitik bir kadın ve saatin 6'sı ile 7'si artık uçmuş gidiyor kenarlarda. Yani sizin gibi ben de ilk defa bakıyor gibi bakıyorum. 6 şurada, 7. 7 yoksa ha 7, 4 ile 5 de uçmuş. 4, 5 uçmuş, 7 sallanıyor falan filan. He. Şimdi net bir şey söyleyeceğim. Benim netliğimi seviyorsunuz. Zaman ilk grubun aleyhine. Bunun farkında olmalısınız. İhmal ettiğiniz her şeyi <clears throat> toparlamaya çalışın. Sağlığınız, çocuğunuz, işiniz, <coughs> diyetiniz artık zaman aleyhinize, elinizden kaymaya başlamış. Yeterince beklediğiniz durumlarda artık bir savrulma aleyhine ise işlemesi söz konusu. Bu bir. Diğer hatırlamanız gereken konu, bazılarınız Temmuz'un 11'ine kadar, bazılarınız önümüzdeki 10-11 günden bahsediyorum. Bazılarınız da bugünden itibaren gün gün sayın 38 gün. Yani Ağustos'a denk gelecektir. Bu zamanın bittiğine şahitlik edersiniz. Canınız acır. Artık bir şey yapmanız gerekiyor. 11 Temmuz'a kadar yani ondan fazla bekleyemeyeceğiniz durumlarınız var. Müdahale etmezseniz, bir eylemde bulunmazsanız gerçekten her şey savrulacaktır. Tabii ki buradaki nilüfer çiçeği, lotuslar gözümden kaçar mı? Tabii ki kaçmaz. Dövme olarak ve sembollerde önemli bir semboldür. Lotus bataklığın üstünde açar biliyorsunuz.
Her şeye sıfırdan başlayıp çiçek açacağınız bir dönem ama yapamam, edemem, direnen, bekleyenler artık bekletemezsiniz, bekleyemezsiniz hiçbir şeyi. Yani açıkçası son 11 gün diyorum çoğunuz için, bazılarınki Ağustos'a sarkmış süreçleri var. Gelelim tarotunuza. Ana enerjilerinde çok da kötü bir durumda değilsiniz. Çok şükür bin şükür falan gibi biraz teslimiyet, tevekkül içindesiniz. Şahane. O yüzden yani acayip kötü durumda perperişan bir kolektif görmedim. Ben öyleyim diyorsanız demek ki sizin için değil. Şimdi belli sınırlar ve çerçevelerden bahsediyor. Sınır korumaktır. Değnek 7. Sınır koymak, koymak gereken durumlardır. Sınır dediğiniz şey şartlar, kurallar falan filan. Şimdi Temmuz'a direkt böyle bir enerjiyle giriyorsunuz. Bir tavır, bir şart, bir kural ya size konuyor ya siz koyuyorsunuz. Ama doğrusu budur. İlahi adalet ve denge budur. Dışarıdan bir ay enerjisi var. Bu dış etkenler, ay kartı var. Bu destedeki ay kartı beni çok etkilemiştir. Biliyorsunuz benim deste sayım, koleksiyoncuyum artık, destem yok. Koleksiyonum var tarot ve enerji kartları için. Bu deste kadar iyi çalışılan bir deste görmedim ben. Ben ama yani hani benim gözümden. Şimdi kedi göle bakıyor, jaguar görüyor, panter görüyor kendini. Kedi ama ne sanıyor kendini? Jaguar. Büyük bir yanılsama, büyük bir narsistlik, büyük bir tuhaflık. Kendini dev aynasında görmek, bir dolunay enerjisi. Sanırım 10-11 Temmuz'da da dolunay var zaten. Şimdi dışarıdan böyle bir narsist kişilik, kendini dev aynasında gören, sizin çok iyi tanıdığınız biri bu. Hiç yani değişik kafalarda bir karanlığın içinde. Yine bu destede benim her desteği almamın bir kart sebep olmuştur. Öyle bir daha göremeyeceğim için. Kılıç üçlü bilirsiniz. Kalbe bıçak saplanmıştır. Kanlar içindedir her yer. Canı yanıyordur, kanlar akıyordur. Bu deste harika yorumlamış bu psychic. Bunlar gerçek sembolden anlayan, hani kupa 9'a benim ya da değnek 9'a değişik yorumlamam gibi. Kılıç üçü bu şey yapmış. Bir tane yatağın üstünde günlük. Kılıçları da bir kutu üstünde kenara çekmiş yatak odasında. Kanayan bir şey yok. Boş kutuda. Yani bana hep şöyle düşündürttü. O yüzden kitapla tarot öğrenilmez. Online'da tarot öğrenilmez. Şimdi sembolü okumanız lazım. Şimdi birinin yaraları iyileşmiş sizin.
Ama bir yerde de kalmış. Yani yara kanamıyor. Ama işte bu günlük anahtarı sadece sizde. Başucunda da o orada dursun diye. Yani unuttum, unutabilirim ama affetmedim enerjisi gibi biraz. Ya da affettim ama unutmadım enerjisi. Yani biraz yarası hafiflemiş bir kılıç 3. İyileşmeyi de göstermiş bence bu deste. Şimdi her kılıç 3'e 3. kişi ağlamak diyebilir miyiz? Sanatçı, ünlü psychic, tarotçu bunu boşuna mı böyle yapmış? Süs olsun diye mi? Tabii ki değil. Şimdi ben kendi destelerimi hazırlıyorum. O rüzgarın estiği yönün bile bir anlamı var doğu batı diye. Sembol okuyamayan tarot bakmasın zaten. Yastıkta da kafa izi var. Çökmüş, sanki yeni kalkmış. Yatıyor kalkıyor. Acısı kalmamış ama yarası saklım gibi biraz. İyileşiyorsunuz canlarım. Müthiş bir kart. Para az. Dolu dolu, net, somut, elle tutulur, gözle görülür bir enerji. Değnek şövalye. Şimdi 21 Temmuz, 11 Temmuz'u söyledik. Baktınız olmuyor, 21 Temmuz, 21 Ağustos arası çok somut, %100 bir iş teklifi, aşk teklifi, şartlı, değnek 7'yi unutmayacağız buradaki. Şartlar, kurallar etik bir şekilde. Bu aşk bile olsa hani bir imzanız eksik, sözleşme. Herkes sözünde dursun, herkes yeminini etsin. Bazı olayları halletmiş görünüyorsunuz. Bunun tek şartı dediğim gibi şu müneccimde anlattığım şeyler. Yani buraya biraz kiper seçelim mi, seçmeyelim mi bilemedim. Bakalım, ben bir düşüneyim. Seçelim bence. Arkadaşlar şimdi görünmeyen şeyler enerjiymiş, tarot açılımlarıymış. Hani bunu inkar eden var, sahtekar. Şimdi istediğinizi deyin. Ben öyle şeyler yaşıyorum ki. Bugün abonelere yaptığım açılımda da bahsettim. Ben bu sabah her zaman bin kere yaşadığım şeylerin bir değişiğini de bu sabah bir artık hem danışanım hem dostum hem takipçimle beraber yaşadık. İkimiz şahit olduk. Yani enerji öyle bir hızlı değişip akmaya başladı ki gözle görülür şekilde biz gördük, değil mi aşkım? O biliyor ki. Bakalım ilk grubu seçenler. Bu süreç için neyi duymalısınız? Neyin farkına varmalısınız? Bakalım.
Kiper çok önemli bir destedir. İlgilenenler için de bir ek bilgi olsun. Zaten abonelere özel yapacağımız haftada 15-20 dakika canlı yayınlarda soru cevap olmayacak. Sohbetlerimiz olacak. Aşk üstüne, hayat üstüne, cinsellik üstüne, kartlar üstüne, eğitimler üstüne, tarotla ilgili. Ne istiyorsanız gündemi beraber belirleriz. Şimdi bu kiper öyle bir destedir ki yalnız olmayı sever. Hiçbir kart istemez. Etrafında çalışmaz çünkü. Yani kartların ağzı dili yok ama var. Senden benden çok. Müthiş bir enerji seviyesi. Hele benim kartlarım benim elimde ne oluyor? Bu kiper özel ve tek kullanılmalı. Yok tarotun içine katayım, yok diğer dest. Bu istemez, bu sevmez onu. Bu tek olmalı, enerjisi öyle akar. Kendinizi çok sokak çocuğu, dilenci, kendinizi çok fakir, üşümüş, ay amma çok söyledik değil mi bu ara bu lafı? Üşümüş, sıkkın, üzgün hissediyor olabilirsiniz. Beklediğiniz şeyler aynı şu karttaki gibi bir türlü oluşmuyor. Ayın 27'sine dikkat diyor. Bugünden bahsediyor. Ayın 27'si. Şimdi ismini söyleyemeyeceğim. Canım hem takipçim hem arkadaşım diyeyim ona. Acaba yaşadığımız şey olabilir mi ikimizin bu sabah? Ya öyle bir şey oldu ki diyor. Aslında sen mesajı almalısın diyor. Bugün. Yani bugün önemli bir gündem yaşayabilir bu ilk grubu seçenler. Şimdi tarotta ya da enerji kartlarında artı eksi 3 gündür zaman. Ya da önümüzdeki 3 gün boyunca rüyalara dikkat, insanlardan gelen tekliflere, mesajlara dikkat. O kişiden almadınız, sığ olmayın, suyun üstüne çırpınmayın, derinleşin. Belki rüyada daha ötesini göreceksiniz ya da bizim yaşadığımız gibi bir şey yaşayacaksınız. 27 ve ayın 30'u arasında önemli veriyor. Bakalım. Oo, aşıklar geldi ama. Vallahi o kadar net ki bu ilk grubun kartları, bir hapishane kartı ve büyük değişim. Şimdi aşk hayatında bu ilk grubun büyük bir değişim, büyük bir virajdan dönüyorsunuz. Dediğim gibi en geç Ağustos sonuna kadar artık eliniz kolunuz bağlı değil, artık üzgün değilsiniz. Dediğim şekilde yaşayanlar, benim kadar derin ve yüksek enerjide olanlar için söylüyorum. Gelelim ikinci gruba.
Ben şunu şöyle kaldırayım. Emojisini, ay emoji ne ya? <laughs> Sembolümüzü koyalım. Roma, İtalya. Önce destenizi seçeyim ben. Bakalım ikinci grup. Neyin farkına varmalısınız? Neyi anlamalısınız? Dersiniz mi var? Göreviniz mi var? Yoksa otur keyfine bak mı var? Bakalım. Çok heyecanlı değil mi? Bana mı öyle geliyor sadece? Siz de heyecanlanıyor musunuz ne çıkacak diye? Bakalım önce tarotunuzu açayım. Hoppa, bir ölüm kartıyla açtı. Üstüne de kader çarkı. Allah sistem el atmış, sayfalar çat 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 kapanıp değişmiş zaten bu grubun. Yani yo benim bir şey değişmedi diyenler ya farkında değilsiniz, görürsünüz ne değişmiş. Ya da ben de öyle hissediyorum. Bir şey artık aynı olmayacak, kesinlikle olmayacak. Çok az bir vakit var, söylemeyeceğim ne kadar ama sizin de ilk grup gibi süreciniz haydi bilemedin Temmuz sonu yani. Ama çok iyiye dönüyor şansınızın, kaderinizin tam ortasındasınız, döndüğü gündesiniz. İşbirliği, takım çalışmalarıyla ilgili bir bilinçaltınız var. İşte atıyorum gelse de aşkımı yaşasam. Ya keşke ya da birliktesiniz artık bir evlilik teklif etse. Ya da ya keşke şu işimde başarılı olsam. Bilinçaltınız bir para üç işbirliği için. Oo, değnek kral. Haydi bakalım kimmiş bu? Değnek kral oldu, kupa şövalye. Ateşi söndü, sular içinde. Haydi iyiymiş. Aşıklar. İlk gruba dış etken, en yakın düşündüğünüz kişi diyelim. Onlara ay kartı gelmişti. Buna daha fena geldi. Kılıç 9. Ağır anksiyete, depresyon. Kılıç 4. Ve değnek kralın karşısında bir değnek şövalye. Allah Allah diyorum. Kimse durduramaz. <laughs> Hayatın akışını kimse durduramayacak. Şimdi ilk grup gerçekten <clears throat> pardon ikinci grup gerçekten ilk grup. Aa, müneccimi açmadık, gerek yokmuş gibi. Aa, Acayip. Şu tarotla ilgili cümlemi bitireyim. Bunda da aynısı var çünkü. Şimdi ilk grupta ne dediğimi hatırlamıyorum. Ben tarotu bakarken söyledim. Bitti benim için. O anda geliyor. O kelimeler akıyor bana. Bir yerden okumuyorum, çalışmıyorum. O yüzden şimdi ben bir daha ilk gruba baksam başka cümlelerle bakacağım. Ana plan değişmez ama cümle değişir. Ama duymanız gereken o anda spontane olandır. Şimdi ikinci grupta şöyle bir şey var. Herhalde ilk grupta farklıydı. Ha, ilk grubun keyfi yerindeydi. Büyük acıları yoktu şu anda. Yani kendini oyalıyordu. İkinci grupta ölüm kartıyla açtı direkt ta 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 gibi. Üstüne bir de kader çarkı aldı. Yani acayip iyi bir döneme giriyorsunuz. Büyük bir döngünün sonunda bitirmiş zaten çoğunuz. Ufak ufak hayatınızdaki olumlu şeylerden tipinizin değişmesi, rüyalarınızın değişmesi, enerjinizin de hiçbir şeyi fark etmiyorsunuz. Enerjinizin değiştiğini fark etmiş olmalısınız. Yoksa dinlemeyin, yani sizin için değil. Çünkü %100 böyle, eminim böyle. Bir işbirliği, bir takım çalışması, bir el birliği isteyen bir bilinçaltı ruhunuz var. Canlarım, yani bir insan size aşkla, tutkuyla, hızla geliyor. Çok yakın göremedim ben. Yani ilk grup gibi Temmuz sonu, Ağustos'un ortasını bulabilir ama geliyor mu? Geliyor. Çok üzülen, çok sıkılan, belki de gerçekten bir hastalık, bir problemi olan biri var karşınızda. Ağır depresyonlarda. Ama oradan çıkacak ve ilk işi size gelmek olacak. Yani iletişimi kurar, etkileşimi olur, özür mü diler bilmiyorum. Şimdi bu güzel, yani bu destenin hepsi birbirinden muhteşem. Hatta o YouTube ve Instagram canlı yayınlarda size böyle değişik kartları da tanıtmak isterim. Şimdi bu bir sirk sanatçısı. Yıllardır, 25-30 sene aynı rolü oynamış. Hep aynısı. Artık bırakıyor rolünü. Bak her şeyini çıkarmış. Maskesi orada, elindeki değnekler, jonglörlük falan da yapıyor belli ki. Palyaçoluk. Şu uzanan el sistemin eli. Artık yeter diyor, bu rolü çok oynadın. Sana başka bir rol vereceğiz. Aynı ölüm kartı gibi. Ay ağlayacağım ben bu desteğe. Niye çok duygulandım. Hoşuma gitti yani. Hoşuma gitti. Büyük bir döngünüz bitmiş. Bu grup için çok büyük bir laf edeceğim. İnşallah yaşarım. Allah ömür versin hepimize. Şahitlik de ederim.
2026-2028 arası şahlanacağınız, yeni rolünüzün olacağı bir hayat başlıyor. Çok büyük bir enerji. Ya benim enerjim de çok yüksek 2 gündür. <coughs> Ya bir aşırı yüksek. Yani zaten yüksek, bu Nirvana'da bu ara. Ben de hayretler içindeyim. Yani ben kendimi hayret etmiyorum da şu anda duygulanmam, tüylerimin kalkması durduk yere olmaz. Altı üstü bir kolektif açılım sonuçta ama çok etkilendim. Bakalım kızlar. Kiper size de seçelim. Şöyle güzelce, bu kadar güçlü bir etki enerji var. Bu arada arkadaşlar ben acayip güzel fincanlar yaptırdım ama çok limitli, küçük yaptırdım. Siparişle çalışacağız. Onları da size tanıtacağım. Acayip iyi bileklik, kolyeler, gerçek taşlar segmentine göre, yani ucuzu da var, çok pahalısı da var. Segment işi bunlar, karat işi. Onları da size tanıtacağım ama çok limitli. Ben tanıttığımda acele edin, sonra hani bulamayabilirsiniz. Bakalım. Allah Allah, bu kiper sağla seçilir, sürekli solla seçmek istiyor canım. Benim canım istiyorsa öyledir o iş. Haydi bakalım böyle olsun, rolü değiştirelim bari. <clears throat> Dolunay için acayip güzel bir şey çıkardım ben, bir dua. Daha var 10 gün ama benim hiç boş vaktim yok. Televizyon bile hiç seyretmeyen bir insanım. Boş vakitlerimde çünkü özel destelerle, yıldızname ile bu tip şeyler çıkarıyorum. Daha da güzelleşelim hayatımız için. Onu da paylaşacağım inşallah, unutmayız. Bakalım. Kağıt işleri olanlar yine ilk grup gibi mahkeme, iş yeri, iş başvuruları, kağıt işi olanlar ya da bir haber, kağıtla bir haber bekleyenlerin bir gündemi var. Arkadaşlar acayip güzel bir aşk geçmişte çıktı yalnız. Geçmiş enerjilerde. Hayatın şansı, şans o bir kere gelir ayağınıza ya da siz birinin şansıydınız. Böyle bir şeyin içinde, içinizde üzüntüsü, soğukluğu olabilir. Ama bu rolden sıyırdıysanız kendinizi, harika bir şey yaşadım, buraya kadarmış deyip hayata, akışa teslim olduysanız, acayip güzel çıktı çünkü gerisi.
Şimdi bunları alıp göstereceğim ben. Gözü yolda biri, expectation, beklentiler. Jackpot, loto patlamış, para ve kısmet akıyor. Distant horizon, uzak yollar, mesafeler ya da hayal bile edemediğiniz şeyler. Rol değişikliğine hazırsanız, yeni rolünüz önünüzdeki bence 3-5 yılı, 3-5 yıl başka bir roldesiniz artık. Çok üzülenseniz en mutluysunuz. Çok fakirseniz en zenginsiniz gibi ciddi bir rol değişikliği. Acayip güzel bir enerji yolda. Bu başlayacak Ağustos'ta. Ekim Kasım'da da Nirvana'ya çıkacak. Yani hala fark etmeyen varsa <laughs> hala artık böyle kış aylarında tam hissedecek. Ve bu gruba bir yurt dışı, yurt dışından gelen biri, yurt dışına sizin gitme imkanınız, yani bir yurt dışı teması hayat değiştirici ve önemli olacaktır. Ya da yurt dışından bir iş, yurt dışından gelen, yurt dışına giden ama yurt dışı. Ben de yurt dışından geldim. Belki ben de bir işiniz olacak. Bakalım. Çok bence müthiş bir açılımdı. Enerjim dediğim gibi bir anormal yüksek. 2 gündür onu hissediyorum ve dayak yemiş gibiyim. Yani o kadar fazla ki enerjim çünkü. Gerçekten beni yoruyor yani. O yüzden müthiş bir açılımdı yine. Çok güzel bir hafta sonu geçirin. Uyumayanlar için yarın gece canlı yayınımıza da bekliyorum. Abone olmayı Instagram'a unutmayın. Hoşça kalın.